Selamlar arkadaşlar. Dünkü 10 TL ne öder serisinin devamında sizlerleyiz. Kalan oyunlarımızın ilki bilinmedik değil bilindik oyunlardan bir tanesiyle başlamak istedim. Bugün 3 bilindik oyunumuz, 4-5 tane de neredeyse hiç bilinmeyen oyunlardan var. Dünkü videoyu izlemeyen arkadaşlar bir önceki videoyu izleyip sonra da bunu izleyebilirler. Kanala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Oynadığım siteler yorumlar kısmında sabittir. Gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi oluşturup oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı, problem yaşamazsınız. Uzattık mı? Uzattık mı? Ay, kalp de gelse ya. Güzel. 365 liralık bir megayla güzel bir başlangıç oldu. Kaç spinimiz kaldı? Gerçi çok fazla da spinimiz kalmadı ama. Dur bakalım. 5 spinimiz daha varmış ya. 4 kaldı. 3 kaldı. Ulan bir şeyler patlat. Evet. Devam. Ya şu yeşil ve pembe şekerler gelmediği zaman hiç böyle beni şey yapmıyor bu oyunlar ya. Tatmin etmiyor yani. Mutlu etmiyor. Şu pembe şeker en azından bir defa patlayacak yani. Evet. Oy güzel. Çarpan rica edeceğim. Aga be. 8 çarpandan daha iyisi olması lazımdı. Yine de çok güzelsin. Çok güzelsin. Dünkü oyunlarla beraber bu 7. oyunumuz. Kasamızda 6000 liraya dayandı. Fena gitmiyoruz diyebiliriz. Sıradaki oyunla devam. Spellbinding Mystery. Yine dedeli bir oyun. Umarım güzel bir şeyler yakalatır bize. Evet. Daha fazla. Şu ekranı şöyle yıldızlarla doldur dedeciğim. Daha fazla lan. Oğlum çok dandik yaptın ya. Şu araya da bir yıldız alsak. Ulan kalmadı. Spin kalmadı. Aga be. Ben bu oyuna güveniyordum ya. Beklemediğim yerden vurdu.
130 lira ya. Bu ne? Aga çok rezil bir oyun oldu. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Daha iyisini yapar diye düşünüyordum. Ama yapmadı. Bir de boşu boşuna burada böyle efekt veriyor. Müzik veriyor. Bir şeyler yapıyor. Baksana tipe ne kadar da sevimli halbuki. Neyse sıradaki oyuna geçelim.
Spins.
Wisdom of Athena ile devam ediyoruz. Ya bir oyun veriyor bir oyun vermiyor gibi. Bakalım buradan alabilecek miyiz bir şeyler? Kayda değer bir şeyler alırız umarım. Şu yukarıları açarız.
Wisdom is victory.
Hop geliyor yeşillerde. Güzel. Çarpanımız yok. Ablacım. Athena'cım orada mısın?
Relentless power.
3 çarpan geldi. Yetmez. Bir daha atarsan çarpan.
Victory favors the brave.
Bir çarpan daha rica edeceğim.
Relentless power.
Aynen 3 daha geldi. 6. Yani fena değil. 4 spinimiz kaldı ama. Birazcık şu taklayı arttırmam lazım. 2,5 nedir ya? 2,5 nedir ya? Aga bitirdin bizi ablacım. Mahvettin bizi, tükettin. 188 nedir? Ağzına tüküreyim ben senin ya. Ulan abla, ulan abla. Ay, sıradaki oyunumuz neymiş bakalım. Devam. Bilindik bir tane oyun sıkıştıralım araya. Bilinmedik oyunlar. Bugün de ödemiyor. Dün de ödemedi. Bugün de ödemiyor. Ben dün ödemedi diye bugün belki devam eder dedim ama. Neyse. Bilindik birkaç oyun sıkıştırdım araya. Onlardan alırız diye düşünüyorum bir şeyler. Yani Sugar Rush'ın ödemesi lazım. Kısacası söylemek istediğim bu yani. Ben bu diğerlerinden de beter çıktı. 10 lira ödüyor. Uzatır mısın bari? Çok kötü gidiyorsun çünkü. Uzatmadı da. Sıçtık. Hem de ne sıçtık. Son spin.
O da ödemedi. 77 lira. 117 lira. Bitti galiba. Aynen. Bu da ayrı bir ödemedi. Bilindik başka bir oyuna geçeyim. Sonra ya da bilinmedik bir oyuna devam edelim. Hadi. Bilmediğimiz, az oynadığımız oyunlardan birine geçiyorum. Sticky B arılı bir oyun. Arılı oyununa devam. Artık birinin bir şeyler ödemesi lazım. Oyunlardan bir tanesi patlatacak bizi ama o patlatasıya kadar bizim kasamız patladı. Onu ne yapacağız? Gerçekten bilmiyorum. Hadi. 3 spin daha var. Her an her şey olabilir. Her an her şey olabilir. Güzel. Daha fazla devam edersen beni mutlu edersin. Nice. Nice'da kaldık. Olsun, az önce bunu da görmedik. Hadi be. Çok güzel ekran aslında ama birazcık dolu gelmesi lazım. Birazcık dolu bir ekran gelmesi lazım ki hayvan gibi ödesin. Aslında dediğim gibi ekran hiç fena değil. Ama daha iyi ödemesi için birazcık da simgelerin destek olması lazım. Hadi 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 bozma. Bitti gene be. Yine 500 aldık anca. 580, 650. Devam mı? 675, 695, 810, 832 buçuk, 857, 887, 937, 947 buçuk, 962 buçuk bitti galiba. Aynen. Güzel. Güzel. Fena değil. Mega ile bu oyunu da burada bırakmış oluyoruz. Sıradaki oyunumuza geçelim bakalım. Az bir yüzümüz gülsün be. Geldik mi dedeye? Hadi bakalım. Dede yapacak mı acaba bir şeyler?
Ulan boşa atıp duruyorsun. 2x'te patlıyorsun ya. Hadi bakalım dedeciğim. Bizi kurtarsan kurtarsan sen kurtarırsın. Ya işte bazen bazı günler oyunlar böyle ödemeyecek olduğu zaman ne yaparsan yap ödemiyor. Bak sen o da 40 lirada kaldı ya, şaka gibi. 2x tek bir patlama 50 lira bile vermeden Allah'ın belası. Neyse, iki oyunumuz kaldı geriye, devam. Geldik sümüklü oyuna. Sümüklü Monster. Süper Launch. Burada yaparsa bir şeyler bu yapar, yapmazsa bu da yapmayacak. Aha, free spin uzattı lan. Güzel, uzattı. 3 ekstra free spin aldık. Moral bozmak yok. Her an her şey olabilir. Güzel. Bitirme şu serileri şöyle. Çok çabuk bitiyor ya. Daha fazla, daha bir dolu ekran olsa aslında. Oy, 25 çarpan var orada. Kaçırdık. Hadi lan. Ya çok düşük veriyor. Bir daha uzatırsan sevinirim. Bir free spin daha rica edeceğim. Ödemedi. 2 free spin kaldı. 100 liramız bile yok. Hadi. Yapma işte ya. Saçma sapan. Lütfen devam eder misin? Bitirme bir şurayı. Daha fazla. Aga be. Son spin. Yıldızların devamı gelmez bence. Onun da geleceği tuttu ama buraya kadarmış. Saçma sapan bir ödemeyle. Son oyunumuz Big Bass Splash ve kapatıyoruz. Son oyuna geçiyorum. Hadi görüşürüz. Geldik son oyunumuza. Serimizin son oyunu. Umarım buradan güzel bir şey alırız. Almasak da artık canımız sağ olsun. 7500 liraya kadar çıkarttık kasamızı. Fena değil yine de. Ben bunu devam eder katlarım.
Söylediğim gibi oynadığım siteler yorumlar kısmında sabit arkadaşlar. Telegram'da da hediyeler, ödüller dağıtıyoruz. Güzel etkinliklerimiz oluyor. Telegram'a mutlaka bekleriz. Telegram linki de yorumlarda sabit. Telegram'da oyunlarla ilgili hem sohbetler, muhabbetler ediyoruz, hem taktikler, teknikler paylaşıyoruz. Kazançlarımızı, kayıplarımızı paylaşıyoruz. O yüzden gelmeniz önemli, rica olunur. Kanala da abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olmak bir tık kadar uzakta. Tıklıyorsun, abone oluyorsun. Bir tıklıyorsun, abone oluyorsun. Hadi bakalım. Hani patlama çatlama olmadı. Daha fazla balıkçı diyor. Balıkçı yok. Patlama yok. Kanca yok. Patlama geldi. Bazuka. Haydi bakalım. Yani 160 160 aynen. Bir de oradan 10 170. He. Daha iyisini alırdık be. 2x'e falan gitseydim bari. Bir müdahale edeyim. Hiçbir şey gelmedi. Bir müdahale daha edeyim. Geldi ama patlama çatlama yok bunda. Aha 2x'e gittik lan. İyi bari. Son oyun. Splash. Bilinmedik oyunları oynatmayın arkadaş bana ya. Ben bilindik oyunları seviyorum. Kasamız 8000'e geldi. Şunun üstüne bir 1000 lira daha koyarsa 9000 olur. 2000 daha koyarsa 10.000 olur ama koymaz muhtemelen. Bana koyar. Ay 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 ay. Ulan bari bir tane iki tane bir şey patlatsaydın. Ne biçim balıkçısın sen? Nerenin balıkçısısın sen? Hani daha fazla balıkçı? Hani daha fazla kanca ve patlama? Kanca hiç görmedik. Patlama bir defa gördük. Balıkçı zar zor iki tane gördük. 200-400 lira. Fena değil. 1000 lira aldık. 8,5 yaptık diyelim kasamızı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Umarım çok daha güzel kazançlar sizlerin olur arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.